Ey nazik güzeller! Beyaz ihtiyar olmadan kamil şeyhin yanında daima Allah'ı zikrediniz. Canı gönülden zikri celal yaparak daim kalan civanlardan olunuz. Şüphesiz biliniz ki zikir ilahi emirdir. Yapmamakta sual vardır. Vallahi hüner ve basar ilmi seher vaktinde yapılan zikri celal ile peyda olur. Celal zikri yaparak o helal şarabı içiniz. Şeyhiniz Seyyid Kadri'yi de hatırlamakla sır ve hal sahibi olursunuz. Zikir ediniz. Celal zikriyle gaflet giderek güzellerden olursunuz. Gönül nur ile dolarak meş'al olur. Allah korkusunu, hesap ve mizanı hatırlayarak gafil olmayınız. Bu dünyanın gurur ve gafletinden ancak daimi zikri celal ile kurtulursunuz. Daim yapacağınız zikri cemil ile ben rehber ve yol arkadaşınızdan selsebil içerek inci gibi olursunuz. Bugün vaktinin ricali olan beni dinleyerek belirsiz, kör ve sağır olmamanız için daima zikri celal yapınız.